Business Channel Türk ekranlarından selamlar, sevgiler. Alsana İş programı ile karşınızdayız sevgili seyirciler. Ben Deniz Gökay Kalaycıoğlu. Bugün stüdyomuzda çok kıymetli bir yaşam koçu sevgili Sezen Curi var. Bakalım kendisiyle neler konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
Çok iyi. Sizde nasıl? Sizi görmek çok güzel.
Şahane, eksik olmayın. <laughs> Eksik olmayın, çok mersi. Şimdi farklı yayınlarınızı takip ettim ve izledim. Koçluğa dair pek çok şey anlatmışsınız.
Hı hı hı. Evet, evet.
Ee, biz programımızda ters köşe bir şey yapalım istiyorum.
Hı hı.
Çünkü koçlukta e, ya da danışmanlık almakta, danışan olmakta e, bunu kabule geçmek çok zordur.
Hı hı. Kesinlikle çok haklısın.
E, insanların özellikle e, sorunlarıyla, meseleleriyle e, barış olmayan, daha doğrusu sorunu ya da e, problemi olduğunu kabule geçmemiş insanların danışan olmayı kabul etmesi çok güç.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben de böyle bir role bürüneyim ve beni ikna edin.
Olur. Tamam.
Bir kere şeyi çok merak ediyorum. Neden ben psikoloğa gitmeyeyim de size geleyim?
Ee, ben size e, bir psikoloğa gittiğinizde siz sadece bir dinleyici olarak alıyor karşısına. Ama ben e, size sorular sorarak aslında ro- rollerimiz değişiyor psikologla.
Hı hı.
Ben size sorular sorarak aslında içinizdeki potansiyeli ortaya çıkartmaya yardımcı oluyorum.
Sadece soru mu soruyorsunuz?
Sadece soru soruyorum.
Hı.
Sorular sorarak ikna etmeye çalışıyorum. İçinizdekini dışarı çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü her insanın
Peki kapalı, o zaman danışan olmanın başlıca kurallarından bir tanesi e, sorulan sorulara cevap veriyor olmak. Yani açık olmak gerekiyor.
açık olmak, yani aslında değişimi kabul ediyor olmak gerekiyor. Bu nedenle de ben ilk etapta hep ön bir görüşme yapıyorum. Bir gözlem yapıyorum.
Kapalı bir insan açmak kolay mı peki?
Hayır, çok zor.
Ne kadar vaktinizi alıyor?
Ee, çok fazla bir iki seans deniyorum. Baktım ki olmuyor. Ee, başka bir e, desteğe ihtiyacı var. Farklı kliniğe yönlendiriyorum.
Yani yaşam koçu olarak sizin e, baş edemediğiniz bir amiyane tabirle vakas durumu söz konusu olduğu zaman e, ama farklı bir yaşam koçuna değil bu sefer psikoloğa ya da e, psikiyatra mı yönlendiriyorsunuz?
Tabii ki de oluyor. Hı hı. Tabii ki oluyor, oluyor. Aynen, aynen, aynen. Tabii ki de çünkü sadece e, ona ihtiyaç duyuyor.
Hmm.
Seçimi yanlış olmuş oluyor. Zannediyor ki sadece bir yaşam koçuyla hayatını kurtarabilir. Ama hayır, yaşam koçu sadece kafasındaki konuyla ya da baş edemediği konuyla o konuyu çözmek için yol aldığı kişidir yaşam koçu. Yol arkadaşıdır.
Hmm.
Anlatabildim mi? Yani o çözüm.
Çünkü en çok şu mesela karşıma çıkıyor. Yaşam koçu e, ahbabım çok fazla var.
Hı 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 hı.
Ee, bir kere zaten bu kadar fazla yaşam koçu olmasını da ilerleyen dakikalarda soracağım size.
Hı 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 hı.
Ee, yaşam koçlarının e, ortak problemi şu oluyor. Danışanlarda şunu görebiliyorlar ya da gözlemleyebiliyorlar. Arkadaş senin hayatın çok mu doğru? Ya da hiç mi hata yapmıyorsun? Her şeyin en iyisini sen mi biliyorsun?
Yaşam koçu olarak mı?
Gibi mesela.
Evet, çok algılanıyor öyle. Tabii ki de öyle değil. Çünkü ben de bir insanım. Benim de hayatımda yolunda gitmeyen <laughs> şeyler oluyor.
Hı hı.
E bu sefer de neden yaşam koçu oldun sorusu geliyor.
Hı.
E, çünkü neden? Ben de birçok hayatta birçok şey deneyimledim ama nasıl çözebileceğimin yolunu buldum. Bu nedenle de yaşam koçu olmayı seçtim.
Mesela neyi deneyimlediniz? Neyi çözdünüz kendinizde?
Yani hayatla ilgili birçok mücadele içerisinde bulunduğum alanlar oldu. Tabii bu hayatın tokatladığı, her insanı tokatlamış olan şeyler olabilir. Farklı şeyler olabilir.
Biraz da şey mi oluyor? Yani hayatın o tarafını, o yüzünü, eee, okşadığı taraf değil de patakladığı, tokatladığı yanını yürekten hisseden insanların koçluk eee, öğretisine e, dahil olması daha mı kuvvetli muhtemel?
Hı hı. Tokatladığı taraf daha kuvvetli. Çünkü daha çok fayda sağlar.
Yani biraz daha yaşanmışlık olması ve yenilmemişlik olması.
Yaşanmışlık olması lazım. Kesinlikle. Yani düştüm ama kalktım. Nasıl kalktım? Kalkmayı öğrendim.
Haliyle deneyimlerimi de paylaşmak istiyorum diyorsun.
Evet, kesinlikle. Seçimim bu oldu ve niyetim bu oldu. Ve hep öyle insanlar da karşıma.
En sıra dışı danışanınız kimdi mesela? İsim vermeden.
Tabii isim veremem zaten.
Hı hı.
<laughs> En sıra dışı olanı e, gerçekten psikiyatri servisine yatması gereken danışanımdı. Çok zordu.
Neydi problemi?
İkna etmek çok zordu.
Problemi neydi?
Şizofreni bir e, rahatsızlığı vardı.
Oo.
Ve beni çok zorladı gerçekten. Çünkü bir bağ kurdu benimle.
Ama onu, o noktada sizin başarısızlığınız gibi okunacak bir şey değil. Yani bir şizofreni hastasının zaten her gün başka bir kimlikle geliyor.
Değil ha. Sonras sonrasında e, gittiği psikiyatriyle biz hani e, işbirliği yaptığımızda zaten e, anladık hani teşhis konduktan sonra. Ama benim onu ikna edip e, o kliniğe yönlendirmem çok zor bir süreçti benim için.
Aslında başarısızlık gibi göz, gö- yani değil aslında da e, onu psikiyatriye yöneltmek başlı başına bir başarı.
Son, sonunda başarı oldu evet.
Evet.
<laughs> Ama o süreç çok zordu benim için.
Hmm.
Yani hiç ailesiyle işbirliği yapmak zorundaydım. Onları ikna etmek zorundaydım.
Zor olmuyor mu bu kadar insanların ne olursa olsun, tamam klinik ve vaka değil, psikiyatrilik bir işi yok.
Hı hı, hı hı,
Hatta psikoloğa da ihtiyacı yok.
hı hı.
Ama en nihayetinde sizin karşınıza gelen her case eşittir bir negatif enerji bulutu.
Evet.
Bunları absorbe etmek, hayatınızın bu kadar içine almak, tanımadığınız bir insana el uzatıyorsunuz. Bir yanda çok makbul bir şey, çok kutsal.
Hı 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 hı.
En azından hani şöyle düşünenlerdenim ben. Bunu yapmaya niyetlemek bile kendini Çok büyük sevap her şeyin ötesinde.
Evet.
E, ama diğer tarafta aileniz açısından düşünüyorum.
Hı hı.
O kadar negatife bulanıyorsunuz ki. Arınabiliyor musunuz?
Arınıyorum. Eee, tabii ki de arınmak zorundayım.
Ne yapıyorsunuz mesela arınmak için?
Eee, seansa girmeden önce yaptığım bazı ritüeller var. O ritüellerle giriyorum zaten seansa. Seanstan çıktıktan sonra da aynı şekilde uyguladığım ritüellerim var. Eve gittiğimde aynı şekilde. Eee, hafta sonu eğer ki o haftam çok yoğun geçtiyse hafta sonu mutlaka yalnız geçiriyorum. Arınmak için.
Medeni haliniz?
<chuckles> Bekârım ama, eee, bekâr bir anneyim.
Bekar mısınız?
İki tane de oğlum var. İki tane kedim var.
Maşallah.
Yani dört tane evladım var, öyle söyleyeyim.
Ama mesela işte çok büyük bir taviz bu hayatınıza. Bak mesela çok zor bir hafta geçirdiysem o hafta sonunu yalnız geçirmek istiyor.
Evet, istiyorum.
Bazen insan kendi evladına ya da e, kendi evinin halkına, bu dört bacaklı yavrularımız da olsa e, onlara bile insanın bazen tahammülü olmayabiliyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı. İşte ben hani e, bekar bir anne olduğum için hafta sonları be- hani belli bir düzenim var.
Çok büyük taviz. Hı
İşte çocuklar hani babalarına gidiyorlar.
hı. Hı.
O yüzden benim böyle bir yan lüksüm var.
Lüksünüz var.
Yani şansım var diyeyim, yalnız kalma gibi.
Hı hı.
Çünkü e, kedilerin de çok büyük şifacı olduğuna inanıyorum.
Öyle. Ben de çok inanıyorum.
<chuckles> Yani
Çok inanıyorum buna, biliyor musunuz? Hayatıma aa, o mesela benim başlı başına yaşam koçum oldu. Gerçekten öyle. Çok samimi söylüyorum. Bir sene önce hayatıma girdi. Ee, ve ölmek üzereydi.
ah canım.
Şu an yaşıyor ve bir de beni patiliyor.
Ah, ay.
Tabii.
<chuckles>
Ondan sonra hayatım çok değişti, biliyor musun?
Değişiyor.
Çok.
Ve hiç olmadık zamanlarda ikisi, e, birinci e, ilk kedim Lucy hiç olmadık bir zamanda hayatıma çok zor bir dönemimde geldi.
Hmm.
E, ikincisi de aynı şekilde. O yüzden hafta sonu yalnız kalıyorum de, dediğim şey aslında onlardan şifalanıyorum ben.
Çok güzel. Çok kıymetli.
O yüzden güzel atlatıyorum o negatif dediğiniz şeyleri.
Peki sektörde bu kadar fazla yaşam koçu olması sektörün en başlıca problemlerinden bir tanesi herhalde.
Hı hı. Ya şu an evet, aynen. Çok var, çok fazla var.
Peki ben bir danışan olarak <clears throat> yaşam koçumda e, bireysel ya da kurumsal e, artık karşımda nasıl gerçek kişi olabilir, tüzel bir varlık olabilir.
Hı hı.
Ne aramalıyım? Neyi bulmalıyım?
Bence ilk başta güven. Zaten o, onu ilk başta, ilk görüşmede onu hissediyorsunuz.
Hı hı.
Enerji akışı çok önemli. Enerji tutmazsa mümkün değil o seans gerçekleştiremezsiniz.
Hı hı.
Değişime e, açık mı? Size neler katabilir ya da hayatında neler yaşamış, neleri tecrübe etmiş. Az çok çünkü ben de kendimden bahsediyorum ön görüşmede.
Hı hı.
E, o enerjiye inanıyorum ki karşı tarafa da geçiyor ki devam edebiliyoruz yolumuza. Her he- hepsiyle mi devam edebiliyoruz? Hayır, tabii ki de enerjimin uymadığı insanlar da var. Ama e, yaşanmışlık diye söyleyebilirim. Enerji alışverişi diye söyleyebilirim. E, ilk Görüşme hep şeydir ya zaten, yani ilk gördüğünde zaten o enerji akışı olur.
Hı hı.
Oldu mu olur, olmadı mı olmaz zaten.
Az önceki konuya istinaden şunu söyleyeceğim. Ee, gerçekten mesela özel hayatımla ilgili oturtmaya çalıştığım şeylerim var.
Hı hı.
Ve gerçekten özel hayatıyla ilgili çalkantılı bir dönem geçirmiş bir insanın benimle beraber bu yolda yürümesini tercih ederim.
Hı hı.
Dört başı ayrı mahur, kusursuz bir evliliği olan, e, işte efendim evde saat on dokuz otuzda akşam yemeği sofrasında iki çocuğu, kocası, kendisi, hemen altta da iki tane kedisiyle masaya oturan bir kadın bana acayip antipatik gelebilir mesela.
Hı hı. Bana da gelir çünkü öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Yok yani.
Hani aynı yerden çuvallamış olan ama ben mutsuzum o mutlu. İşte bak onu yakalamak isterim.
Öyle yok ki. Hı hı. Yok.
Anlatabiliyor muyum? Hani bu, bu, bunu tercih edebilirim. O ana ya da belki bilmiyorum, ben de belki klinik bir vakayım, bilmiyorum.
<laughs> Ama öyle bir şey yok. Her yerde sorun var. O sizin bahsettiğiniz aile olacak yerde de evet tamam on dokuz otuzda evet sofraya oturuyoruz, yemeğimizi yiyoruz, her şey güllük gülistanlık yok.
Hı.
Ama nasıl baş edebileceğimizi öğrenmemiz gerekiyor bazı şeylerle.
Kesinlikle çok doğru. Kesinlikle o konuda çok haklısınız. Pekala. Şimdi e, fazla sayıda e, şey var dedik, danışan var, e, yaşam koçu var dedik. Onların bir de sertifika programları var.
Var, hı hı, doğrudur.
E, şimdi bu sertifikaların nereden alındığı da çok kıymetli.
Hı hı, evet.
E, bir anda işte bilmem kaç haftalık bir programda, hatta online falan olanları var.
Hı hı, evet var, var, var.
Ama yurt dışı menşeli, e, gerçekten özel, e, uluslararası geçerliliği olan sertifikasyonlar.
Uluslararası geçerli olan. Hı hı. Benim kendi belgelerim öyle.
Ha, neyi görmem lazım benim e, koçluk sertifikasında?
Ee, uluslararası ge- geçerli o E S V e, onaylı olmasına bakmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı. Hı hı.
E, benim kendi belgelerim oradan E S V onaylı, uluslararası geçerli sertifikalarım, eğitimim.
Hı hı.
E, onun haricinde de yani ben e, bu işe çok maddi açıdan bakmadım aslında. Şimdi evet çok var sektörde dediğiniz gibi şu an bir sürü ama olaya nasıl ne gözle baktıkları da önemli.
Hı hı. Çok fazla.
Para kazanacağım gözüyle mi bakıyor gidiyor yaşam koçu oluyor, yoksa evet gerçekten ben Gökay Bey'in hayatına dokunmak için ve insanların hayatına dokunmak için mi yaşam koçu olmak istiyorum?
Hı hı.
Niyet çok önemli burada. Evet çok var. Ama işte niyet burada bana kalırsa çok önemli diye düşünüyorum.
Peki. Ee, şimdi bir diğer konu başlığı olarak da şunu sormak istiyorum ben size. Aynı zamanda e, koçluğun dışında işte e, enerjilerle ilgilenenler, ışık elçisi olanlar, şifacı olduğunu söyleyen, e, evrensel yaşam gücü enerjisi. Sizler bu tarz artıları olan insanlardan mısınız, yoksa yaşam koçu dediğin sadece ve sadece e, soru cevapla ilerler? Ayrıca işte o işin e, mistik kısmıyla çok fazla ilgili değil. Mistik kısımlarla ilgili misiniz?
Ben kendim özel olarak ilgileniyorum. O spiritüel alanı kendim uyguluyorum.
Hı.
Çünkü az önce dediğiniz, evet aynen.
Arınma olayında. Reiki mi yapıyorsunuz?
R iki yapıyorum. E, farklı metotlarım da var.
Hı. Hı hı.
E, ama onu da eğer hayatı
Koçlukta bunu tatbik ediyor musunuz peki?
Çünkü Reiki'nin belli bir level'ında karşılığa enerji verilebiliyor ya ikinci level'da.
Yok, etmiyorum. Etmiyorum. Evet. Neden etmiyorum biliyor musunuz?
Hı.
Enerji karmaşası oluyor bu sefer.
Hı.
O yüzden etmiyorum. Ama yanında nedir? Ya, ayrıca yoga eğitmeniyim. E, baktık seanslarımız ilerliyor danışanla. Üçüncü, dördüncü seansta artık danışanım baktım kendine geldi, yolumuzu çizdik, programımız belli. Yogayı araya kataraktan beden zihin farkındalığını dengelemesini de uygulayarak yolumuza devam ediyoruz. Çok mistik şeylere girmiyorum açıkçası.
Hı hı. Peki bir danışanın e, sizden yaşam koçluğu alıyor olması. Şimdi bazen bu suistimale de yol açabiliyor. Mesela ben öyle çenesi düşük, e, problemlerini ayyukta yaşayan, duygularını ups and downs, sürekli inişler ve çıkışlar halinde yaşayan bir adamım ve e, seansın dışında durmadan zırt zırt sizi arıyorum ya da mesaj atıyorum.
Hı hı.
Bunun bir duru, bir esi var mıdır? Yoksa benim koçumun olması demek her an elimin altında ulaşabileceğim bir insan anlamına mı geliyor?
Ee, evet, ulaşılabilir insan anlamına gelir ama bunun bir dur süreci de var. Çünkü ben zaten size sorunlarınızı nasıl çözümleyeceğinizin yolunu size göstermiş oluyorum zaten.
Hı hı. Bunu suistimal eden çok fazla insan var ama değil mi?
Var. Evet, var. Ee, bu sefer de artık bir yerde de dur demek zorunda kalıyorum.
Hı.
<laughs> Çünkü sonuçta benim de bir yaşamım var. Sürdürdüğüm özel bir hayatım var.
Neden zor biliyor musun? Yani eee, danışanlık, koçluk, dan- danışmanlık, danışanlık zoraki arkadaşlık kuruyorsun.
Ben severek yapıyorum. Bende zorlama yok. Ben bunu para kazanacağım diye yapmadım.
Hı hı.
O yön, o, o yüzden seçmediğim için, para kazanacağım diye e, seçim yapmadığım için zorluk çekmiyorum.
Hı
Ben seansa girerken niyet ediyorum. Hayatına dokunabilme niyetiyle giriyorum seansa.
hı.
Para kazanacağım, alacağım diye değil. Ha, bana para gönderecek diye değil. O niyetle girmediğim için o yüzden ben zorluk yaşamıyorum.
Neden mutsuzuz biz? Yani ortada bir sürü kadın var yalnız. Bir sürü adam var yine yalnız.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlar erkekleşmeye başladı.
Evet.
Erkekler vakti zamanında bizim annelerimiz zamanında gördüğümüz kadınsı yani erkekler de artık paralı kadın arıyor mesela.
Maalesef.
Güçlü kadın arıyor. Eskiden mesela daha farklıydı bu.
Hı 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 hı.
Ee, neden roller değişmeye başladı?
Ee,
Kadın erkek eşitliğini biz farklı mı okumaya başladık ya da?
Artık bilmiyorum yani zamanın getirdiği farklılıklar var. Çok fazla her şeye ulaşılabiliyor. Çok kolay şekilde ulaşabiliyoruz artık. Eskiden kolay kolay bir e, ulaşım yoktu.
Sosyal medyayı mı kastediyoruz?
Sosyal medyayı <laughs> kastediyorum.
Yani kadınların ve erkeklerin arayışlarını ya da sadakatlerini ya da mutsuzluklarını sosyal medya mı alaşağı etti?
Evet. Sadece onu da kısıtlamak istemiyorum ama çok hızlı şekilde e, her şeye ulaşabildiğimizi düşünüyorum. Hiçbir şeyin bir anlamı, özeli kalmamış. Kalmadığı için de her şeyin ne oldu? Elinde var zaten.
Hı.
Elinde olduğu için de mutlu olacak hiçbir şey kalmadığını düşünüyor. Aslında var. Birazcık sadece bakış açısını değiştirmesi gerekiyor. Ya da e, varsayalım ki sosyal medya, sosyal medyayı biraz daha, eee, kısıtlı zamanlarda kullanmalı ya da bir süre uzaklaşmalıdır diye düşünüyorum.
Tavsiye ediyor musunuz bunu mesela?
Ediyorum, evet. Ben bunu kendim de yapıyorum.
Hmm.
Yani iki gün de olsa yapıyorum. Ben iki gün telefonumu kapatıp hiç kimseye çocuklarımın haricinde, eee, ulaşmadığımı, iletişimde kalmadığımı sağlıyorum. Çünkü bunu yapmamız gerekiyor.
Çok net ve samimi bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Telefonum arızalandı. Ee, aynı akşam telefonum elimde olabilsin diye kırk sekiz saat sonra tamir edilebilecek bir telefonu yok sayıp onun parasını ödemek kaydıyla kendine sıfır kilometre bir telefon almış insan var karşında.
Hı hı. Gerçekten.
Bundan mesela çok rahatsızım.
Evet.
Yani telefona o kadar bağımlıyız ki artık.
İşte o yüzden mutsuzuz aslında.
Delirdim. Ben bazen mesela işte kısıtlamalar oluyor, bir şeyler oluyor, erişim engeli geliyor. Nefes alamayacak boyutta hissediyorum kendimi.
Çünkü her şey orada zaten.
Yani mesela bu anlamda ben bir şey istiyorum, kendimi e, ehilleştirmek istiyorum.
Hı hı.
Bu konudan çok mutsuzum.
İşte her şeyi oraya yüklediniz.
Evet.
Bütün anlamlar orada. Sizi mutlu eden şey, her şey orada diye yüklediğiniz için ve anlam yüklediğiniz için bu şekilde olmadığı zaman psikolojik olarak rahatsızlık ve büyük bir boşluk hissediyorsunuz. Ee, bana sorarsanız sen nasıl bunu başarıyorsun? Dolabıma saklıyorum. Atıyorum eşyalarımın arasına telefonu. Ulaşamayayım. Bende de var çünkü ben de sosyal medyadan birçok şey hani iletişimim oluyor, görüşmeler oluyor, soru soranlar oluyor.
Hı hı.
Ee, ama saklıyorum. Kendime işte ne bileyim yoga yapıyorum ya da spora gidiyorum, kitap okuyorum, dışarı çıkıyorum. Bunu bir alışkanlık haline getirmek gerekiyor.
Telefonu kullanmak evet ama telefonda sosyal medya ya da diğer aplikasyonları kullanmaya hayır. Hani artık çünkü günümüzde bir de şey de var. Ulaşılabilir olmak kıymetli ya da size birisinin eleman dediğinde ulaşabiliyor olması çok kıymetli. Yani özellikle ananız, babanız vesaire hayattalarsa ya da ha orada ama orada işte eee, iletişimi lütfen.
Evet, evet, evet. Ama şöyle bir lafınızı böldüm. Ee, telefon kapalıyken de bir uygulama var. Ee, sizin kimi aradığını görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ya da mesaj geliyor.
Tabii canım. Tabii tabii.
Ha, öyle olduğu zaman da hani e, zaten en yakınlarınıza hemen tekrar geri dönüş sağlarsınız.
Kesinlikle. Peki en çok kadın erkek ilişkileri hakkında mı danışanlık veriyorsunuz?
Yok, hayır. İlişki
İstatistikler neyi gösteriyor mesela? Kendi ampirik mini istatistik.
ev hanımları
Hmm. Ev hanımları niye mutsuz?
ev hanımları kendi e, özgüvenlerini yitirmiş oldukları için mutsuzlar. Artık bu hayat böyle sürmez. İşte sabah kalk, Eee, çocukları okula gönder, eşini eve gön işe gönder, sonra kalk temizlik yap deyip bu rutinden çıkmak istiyorum diyor ama özgüven sıfır.
Hı.
Bitmiş çünkü yıllardır evin içinde aynı rutinde kodlanmış bir şekilde robot gibi sabah yedide kalk akşama kadar e, evet aynen yıkmaya çalışıyor.
Kabullenilmiş bir yenilgi var, yıkmaya çalıştığınız.
E, bu sefer e, sosyal medyada denk geliyor bana veyahut da atıyorum başka bir meslektaşıma. E, değişmek istiyorum diyor. Dışarı çıkmak istiyorum diyor. on üç yıldır çalışmıyorum ama iş hayatına atılmak istiyorum diyor. Bunu nasıl başaracağım diyor. E, ev hanımları daha çok geliyor diye var yani danışanım. Erkek de var.
Erkeklerde mesela
Erkeklerde e, son zamanlarda mutsuzum kelimesi. Çok enteresan. Mutsuz.
rutinden dolayı mı mutsuz?
Rutinden mutsuz.
Çalışıyorum, eve gidiyorum. Ev çalışıyorum, eve gidiyorum.
Evet. Ve erkeklerde te- e, sosyal medya biraz daha fazla etki sağlıyor diye düşünüyorum ben.
Diğer hayatları görmek mi rahatsız ediyor acaba insanları?
Aslında gerçek değil ki çoğu.
Ama, ama öyle zannediyoruz.
Öyle algı, algı çok önemli işte öyle algılanıyor. Aa, on ailesi öyle ya da atıyorum işte siz öylesiniz, ben böyleyim. Ama aslında o sadece görünen bir kısım. Diyorum ya arınmak gerekiyor. İlla bunu seans ya da bir koç, koçum olsun işte bir seans alayım değil. Bunu biz kendi kendimize de başarabiliriz.
Pekala. Özellikle bir de şeyi de sormak istiyorum. Son sorum da bu olsun. Ee, koçluk mekanizması e, özellikle e, Down sendromu olan ya da otizmli olan e, kardeşlerimiz için de fayda sağlar mı?
E, sağlar, e, şöyle sağlar. E, Down tabii ki de sağlar.
Ya da onların ailelerine belki.
Ben e, çok uzun bir süre uyuşturucu bağımlısı gençlerle özel bir vakıfta çalışma da yaptım.
Aa, ne güzel.
E, öyle bir projem vardı. E, şimdi Çocuk Esirgeme Kurumu'yla e, bir iletişim halindeyim, bir projem var. E, aileleriyle, e, Down sendromu aileleriyle de tabii ki olur, neden olmasın? E, çok yakın tanıdığım Down sendromlu çocuklar var çünkü.
Hı hı.
Ve inanılmaz zeki ve akıllılar. Sadece doğru eğitilmesi gerekiyor aslında. Onların da bir eğitim sistemi var.
Onlara belki özel eğitim sistemi ama ailelerinin belki bu anlamda size çok daha fazla ihtiyacı olabilir diye tahmin ettim bir anda.
Evet, evet. Olur tabii, neden olmasın? Evet.
E, uyuşturucu bağımlısı o gençler ve onların aileleriyle yaptığınız çalışmalarda aldığınız sonuçlar nasıldı peki?
Çok güzeldi. İnanın beni hala ararlar mesela.
Gerçekten.
Evet, bu beni çok mutlu ediyor.
Ne kadar süre danışanınız oldular mesela?
Ben kendim özel e, kamp alanları vardı e, vakıfın. Kendim hafta sonları gidip yedi ay boyunca sürekli onlarla beraberdim.
Ha, bir tarafta onlar kendi tedavi süreçlerini devam ettirirken hafta sonu sizinle vakit geçiriyorlardı.
Ya, evet. Hafta sonları benimle vakit geçiriyorlardı.
Hı hı.
E, tedavisi bitmiş e, olan gençlerle de e, üç dört seans koçluk yapıyordum. E, çünkü yeni bir hayata geçmiş oluyorlar.
Arınmış oluyor, olarak geçmiş oluyorlardı. Ne yapacaklarını bilmedikleri için. üç dört seans şeklinde de hayatlarını düzene sokmak için yol arkadaşlığı yaptım bir süre.
Ne güzel. Pekala, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sizi tanıdığıma memnun oldum.
Ee, ben de çok memnun oldum.
<chuckles>
Özellikle şu sosyal medya konusuyla ilgili mutlaka ee, olasılıkla danışanınız olarak karşınızda olacağım.
Aa, çok sevinirim.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Peki efendim. Al Sana İş programıyla karşınızda olduk sevgili seyirciler. Yaşam koçu Sezen Curi bizlerle birlikteydi. Umarım keyif almışsınızdır. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.